Harika bir soru yine. Bir sürü çeldiricisi var. Haydi bakalım. Aşağıda verilen haritada ülkemize ait Temmuz ayı indirgenmiş izoterm haritası gösterilmiştir. Neymiş? İndirgenmişmiş. İndirgenmişte yükselti olmuyordu. İndirgenmiş izoterm haritasına göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Bak doğruyu arıyoruz. Yanlışı değil doğruyu. Bu haritada en yüksek sıcaklık 21'dir. Yanlış. Şurası 21 ama şu noktayı koyduğum yerin sıcaklığı 21 ile 22 arasında bir şey. Yani 21'den fazla bir sıcaklık var burada. Eledim. En düşük sıcaklık 14'tür. Biraz önceki mantıkla. Zaten 14 değil. Bir kere 13 var da hani 13'ten de az bir sıcaklık var zaten. Eledim. Bu haritada sıcaklık farkı 8'dir. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen burayı 21'den fazla alabiliyorsan, şurayı 13'ten az alabiliyorsan sıcaklık farkı 8 değil, 8'den daha fazladır. Yanlış. Batı Karadeniz kıyısında sıcaklık 14'ten azdır. Bak 16, 15, 14. Şura benim Batı Karadeniz'im. 14'ten daha az. Kuzeye doğru sıcaklık ne yapıyor çünkü? Azalıyor. Şu çizgi 14, bu çizgi 14'ten azdır. Bu ifade doğru. Cevap D şıkkı olacak. Akdeniz'de dağların güney yamaçları daha sıcaktır. Hocam bu ifade niye yanlış? Dağların dediği için. Burada indirgenmişte yükselti oluyor muydu? Sen burada dağ olduğunu kabul edersen yükselti var dersin. İyi de bu haritada yükselti yok ki. Yükselti olmayan yerde dağ da olmaz, dağ yamacı da olmaz. Normalde ifade salt olarak doğru ama bu haritadan çıkacak bir sonuç değildir. Cevabımız burada D şıkkıdır.